Merhaba değerli arkadaşlar. Kış ayının yaklaşmasıyla kışlık şapkamızı giydik. Hepinize merhaba. Bugünkü sokak röportajımızın mekanı Eyüp ilçesi Alibeyköy semti. Birçoğunuzun da bildiği üzere fakir fukaranın, garip kurebanın, halkın birçok ekonomik sorunu varken e, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun halkın dertlerine deva olmayan birbirine sataşmaları için vatandaşa ne düşündüklerini soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açar mısınız? İyi seyirler. Ülkenin bunca sorunu sıkıntısı varken Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun birbirine dalaşmaları, kavga etmeleri.
Ya geçmişten bugüne büyük bu tip genel başkanlar, siyasi parti liderleri birbirleriyle eleştirebilirler, takışabilirler ama bu doğru bir zeminde, doğru bir üslupla olmalı. Ben üslup ya he, üslu, üsluplarını üsluplarını beğenmi üsluplarını müsaade ederseniz beğenmiyorum. Yani hangisi derse desin beğenmiyorum. Yani çok daha ben ufakken hatırlıyorum. Çıkardı bütün Süleyman Demirel'den Erbakan'a kadar bütün o siyasi liderler beraber tartışırlardı. Kimseden de başı ağrımazdı, canı sıkılmazdı yani. Çok daha Kesinlikle şu an öyle bir üsluptan çok uzaklar ve gördüğüm zaman ben hemen kanal değiştiriyorum, bakmıyorum bile.
iyiydi.
Derler zaten şimdi bahçe şey Bahçeli şeyi ayakta zor tutuyor. Söylesene <laughs> Erdoğan o olmazsa çoktan gitmişti yani. Onun sayesiyle Erdoğan duruyor. Üslupları da çok bozuk. Bak bir insan büyüdüğü zaman bir devlet başkanı, ben olsam yani benim bu niyetim, fikrim, benim yüzüme, yüzüme karşı birisi affedersin haşa yani, ana avrat küfür etse polis yakalasa ya dokunmayın ya. Adam fikrini söylüyor. Büyük adam budur.
Büyük adam budur.
Büyük adam budur. Onlar adam adam değil. Bakma getirdiler oraya. Gerçekten söylüyorum yani.
Üslup yanlış. Çok ederim.
Üslup çok yanlış. Çok.
Saygılar efendim. Sağ olun.
Üslup O, o kendi tarzlar, bir şey diyemem ben.
İyi mi, kötü mü? Teşekkür Teşekkür ederim.
Yönetim yanlış yanlış.
Hepsi de ters bana göre.
Ters değil mi yanlış?
Aynen yanlış.
Teşekkür ederim.
Yani normalde örnek olmaları gerekir.
Ama kötü örnek.
Ama kötü örnek oluyorlar.
Çok kötü.
Çok kötü.
Çok kötü. Yani ben bir e, şöyle şunu anlatayım öncelikle. Yani insanlar insanlar karşı tarafa empati yapamıyoruz. Bu siyasetçisi, vatandaşı, çoluğu, çocuğu, herkeste bir hırs.
Ufak şiddete, şuna buna.
Tabii tabii tabii. Şimdi adam e, on beş yaşında, on beş yaşında. Kardeşim şöyle gelir misin diyorsun. Sana ne? Yok, boğazına sarılacak. Sanki seni öldürecek. Yani saygı, sevgi hiçbir şey kalmamış.
Çok rezalet abi ya.
Rezalet.
Siyaset yani çok rezalet. Düzen, aynen düzen gelmesi lazım.
Çok yani ger bence gereksiz yani. Sınıfla insanları sınıflandırıyorlar. Niye sınıflandırsınlar ki?
Gerek yok.
Vallahi billahi.
Ya bu doğru değil tabii ki. Şu an dolar yükselmiş. Şu an yani parti liderleri birleşip doları dolarla alakalı bir şey iyi yapmaları lazım birleşip.
ekonomiye bakmaları
Yani dolar Dolar yükselir, boş kalır, yükselir ama vatan dolamaz.
Yani biraz işte yanlışlık var.
Çok teşekkür ederim. Siyasetçilerin üslupları.
E tabi o bazı e, mesela evvelden rahmetli Demirel, Ecevit böyle konuşmuyordu. Erbakan böyle konuşmuyordu. Bunlar birbirlerine artık aşırı şey. Tabii yani tabii daha şey konuşuyorduk. Bunlar artık şey aşmış. Artık damarları çatlamış. Yani Tabii tabii.
Daha saygılı konuşmalar lazım.
Şeyler değil tabii. Yani siyaset nezaket, nezaketli olduğu zaman insanların da gönlünü alır. Üslup çok önemli. Halka da yansır. Ben artı zaten ayrıca üslup olarak da Ali Babacan'ı da çok beğeniyorum. Söylemlerin çok yumuşak olduğuna, sakin konuştuğuna. Yani ben şu an Türkiye'nin mevcut sistemdeki partiler biliyorsunuz yani genel liderliği yaklaşık yirmi senedir bu ülkenin başında.
Evet.
Ee, Türkiye'nin yeni bir kana, yeni bir enerjiye, yeni bir şeye ihtiyacı var yani. Yenilenme şart.
Çok teşekkür ederim.
Onlar hep kötü konuşuyorlar. Hiç iyi konuşan yok onların.
İyi değil diyorsun.
Bak biz, ben seksen bir yaşındayım. Ha seksen bir yaşındayım. Tayyip Erdoğan'dan iyi bir lider. Ecevit biraz fena değil, Ecevit güzeldi. O da tam kazanamadı. Evet, Halk Partili olsun, Sol Partili olsun. Ben parti mühim değil. Parti mühim değil. Adamın karakteri, yapışı mühim.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi bilmiyorum ben onu anlamıyorum.
Çok yanlış.
Çok yanlış.
Çok büyük yanlış.
Örnek oluyorlar değil mi?
Çok kötü bir örnek. Ee, kesinlikle bunu kabul etmiyorum.
Düzeltmeleri lazım.
Ee, şöyle bir şey ya, bir ekonomimiz mesela bir dolar arttığı zaman bütün partiler, herhalde başka bir ülkede yaşamıyoruz. Birleşip birbirlerine akıl fikir vermeleri gayet doğaldır. Gayet olgundur. Ben bunu bunu isterim yani. Yani şimdi siz bir şey yapıyorsanız, atıyorum bir mahkemeniz var, bir avukat tutuyorsunuz değil mi?
Tabii.
Yani seni bilgilendirmem açısından. Heh. Ben bunda böyle yani bir hükümet eğer yani bir ekonomik kriz varsa bir araya gelip kesinlikle bunda siyasilerin en büyük, yani baştaki siyasilerin hepsinin bir olması lazım.
Olmaları lazım. Bir araya gelip
Ahmet böyleymiş, Mehmet böyleymiş yani işte Yani bu ülke başka var mı?
aynı gemideyiz.
Gideceğimiz başka bir yer var mı? Benim bildiğim bir tek yer var, o da toprağın altında.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bozuk, bozuk, bozuk.
Bozuk değil mi?
Bozuk.
O zaman düzelsinler.
Düzelmesini istiyoruz biz yani.
Çok teşekkür ederim. Siyasilerin birbirine hitapları, üslupları nasıl?
Siya, si, si, Ben ben Kıbrıs'ta savaşta ben hava savaştan geldim kardeşim.
hatırlarsın benim gibi.
Üslupları hiç iyi değil abi. E, hepsi de yanlış. Niye yanlış? Ee, P K K ile ortak oldukları için.
O da yapıyor, hepsi yapıyor.
Vallahi şimdi hepsi yapıyor derken yani o, o e, onun canı yanmış ki öyle diyor. O da yanlış ha. Onu, o, o da Bay Kemal diyor yani.
Dememesi lazım. Çok teşekkür. Mesela eskiden diyor Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Türkeş, Sayın Erbakan. Bay, biz daha çok Yahudilere diyor. Bay, bay.
Şimdi değerli kardeşim, bu insan burada e, na, nasıl söyleyeyim? Ee,
Çünkü Erdoğan onların da Cumhurbaşkanı. Daha kuşatıcı olmalı.
Onların Cumhurbaşkanı değil, onlar kabul etmiyorlar zaten.
Etse de etmese de hepimizin Cumhurbaşkanı.
Hepimizin Cumhurbaşkanı.
Yani etmesi önemli değil, onlar diyebilir.
Onu ya, değerli kardeşim, Cumhurbaşkanını yaradana kurban olayım ben. Allah başımızdan eksik etmesin.
Efendim kabul etseler de etmeseler de bu ülkenin bir numaralı adamı.
Aynen öyle.
Hepimizin Cumhurbaşkanı.
Evet abi.
Dolayısıyla kuşatıcı olmalı.
Evet abi. Niye peki Peki e,
Şeyh Edebali damadına ne diyor? Oğul diyor, hamlık bize, olgunluk sana.
Şimdi madem
yanlışlık bize, doğruluk sana diyor.
Değerli, değerli kardeşim, madem böyle bir şey var da niye demiyorlar da tamam Tayyip sen yanlış yapıyorsun diyor ya. E, o zaman gel otur bir proje çıkart ortaya, de ki bu öyle yapalım dersen.
Dün diyordu ben sana dört yıldır söylüyorum dinlemiyorsun, bak dolar on üç bin liraya çıktı.
Ya dolar elli bin lirada yirmi bin lirada olsa biz soğan ekmek yer gene işi götürürüz.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Siyasetçilerin birbirine üslupları nasıl?
Birbirlerini yiyecekler. Haberlerde görüyoruz.
İllet diyor, zillet diyor.
Hem de nasıl? Evet evet evet. C C H P hak, e, hak buluyor insanlarımıza.
Halka daha kötü yansır.
AK Parti ekonomide sıkıntımız yok diyor. Gayet iyiyiz diyor.
Biz niye iyi değiliz?
Biz iyi değiliz.
Yani iyiyse bu, biz nerede yaşıyoruz?
Bilmiyorum. Onu sormak lazım.
Ben bu hafta yazımda yazmışım onu. Çok teşekkür ederim.
Şimdi o kendi çıkarı için ezili. Kimse terörist değil. Benim dört beş oğlum askerlik yapmış. Doktor oğlan var. Şu benim çocuğum yani Çanakkale. Yani kim ter terörist kim? Ya bu siyasetle devlet yönetilmez.
He? Yani ayrıştırmak iyi değil diyorsunuz.
Tabii iyi değil ya. Şimdi böyle bir şey git Çanakkale, benim de şehidim var, senin de şehidim var ya, bu böyle bir şeyler görme. Benim yaşım altmış, altmış yedi yaşındayım. Böyle bir bölücülük görmedim ya. Ayıp ya, yazıklar olsun. Kim terörist? Ter ya siyasetçiler yapıyor, ben mi yapayım? Orada konuştu, herkes televizyon açtı, ne söylediği o da belli, o da belli, herkes ne söylediği belli zaten fikirli.
Ortada. Çok, çok teşekkür ederim.
<laughs> Sen nerelisin?
Mesela ona diyor illet zillet ittifakı, o ona mu konuşmayı?
Ya birbirlerini kırmadan konuşsunlar, ne diyeyim?
Bir üslup daha iyi olsun.
Tabii be.
Çok siyasetçilerin üslupları nasıl efendim?
Çok kötü. Ama kendine gelince öyle değil. Kendisi istediği gibi konuşuyor. Herkese hakaretler yağdırıyor. Ama kendisine en ufak bir şeyde yok Cumhurbaşkanına neymiş hakaretmiş hemen içeri. Yok ya. Var mı öyle bir dünya ya? Nasıl olacak ha? Alırsın tabii. Herkes alır. Belki beni de alacaklar. Alsın. Umurumda değil. Giderim bir buçuk sene yatarım gelirim. E iki de tokat yerim tamam ne olacak? Oldu bu kadar. Bu kadar. Hadi.
Ya siyasetçinin üslupları ayrıştırıcı. Ee, çok ofansif buluyorum, sert buluyorum. Daha e, tabii evet e, bilhassa iktidardaki partilerin milletvekilleri e, tabii tabii.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Yok öyle bir şey yok. Yani biz e, biz biz, biz istiyoruz ki AK Parti de iyi ama biz bir değişim istiyoruz. Biz ondan iyi yaparız diye bu yola çıktık.
Evet, iyi Burada mı?
Ben de ilçe başkan yardımcısıyım. İYİ Parti burada yani Eyüp'te.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi görüşmek.
Siyasetçilerin dilini nasıl buluyorsun?
Vallahi Süleyman Soylu'nun dilini hiç iyi bulmuyorum. Bu yayınlanırsa büyük ihtimalle ben tutuklanırım ama yani geçen gün e, karaktersiz falan demiş diğer milletvekillerine. Hiç hoş değil.
Hiç hoş değil. Hiç teşekkür ederim. Siyasetçilerin dili nasıl? Birbirine konuşmaları.
Ee, bu yaptıkları işten de kaynaklanıyor ama her zaman saygı çerçevesinde konuşulmasını isterim.
Yani yanlış bir dil.
Çok yanlış ve hani güçlerini kullanmaları da çok yanlış. Siz ülke yönetiyorsunuz. Sizin Mevkiniz, makamınız ilgilendirmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, sınırları içerisinde doğru düzgün konuşmalarını isterim.
Ya siyasetçi bugün Selahattin Demirtaş'ın kadar kimse siyaset yapamaz. Konuşması, kabiliyeti, gençliği, kafatası dünyada para dökecek insandır o. Yani bakma alo var.
Üslup yanlış o zaman onların diyorsun.
İllahi canım.
Siyasi liderlerimizin birbirine karşı konuşmaları, üslupları.
Eyvallah, bak ona çok kızıyorum.
Nasıl?
Bak esasında çok yanlış.
Yanlış değil mi?
Bir insan insana, Allah'ın yarattığı kula birbirine hakaret de etmez, birbirinin altında oymaz ve eyvallah şunu diyeyim ben ki, yani bir insan diyor ki Rabbim benim bir kulum bir kulumun açığını araştıramaz diyor.
Mesela hangi? Sayın desin yine sözünü söylesin.
Çünkü onun yetkisi yok, onu ben yarattım diyor ya.
Settirmeden kapatmıyor tabii ki, evet.
Eyvallah tabii ki Mevlana Hazretleri ne diyor o güzel insan? Güneş gibi ol aydınlat, gece karanlığı gibi ol ayıpları kapat. Kapat ki Allah da senin ayıbını kapatsın diyor. Onlar bize örnek olması lazım ama ördek oluyorlar. Ben de buna üzülüyorum.
Mesela Cumhur İttifakı'nın liderleri Erdoğan ve Bahçeli illet zillet diyor.
Evet.
Bu doğru bir çıkış mı?
Şimdi e, şöyle ki, şimdi canım abim, şimdi ben burada üslubumda bir yanlışlar olsa sen burada benimle röportaj yapar mısın?
Yani onlar da bir ittifak kurmuşlar bu ülkenin insanları.
Yapmazsın.
Mümkün değil. Tabii.
Eyvallah. Şimdi ben burada yanlış bir şeyler söyledim, sen de bunun karşılığını vereceksin değil mi abi?
Doğru.
Bunlar karşılıklıdır. Esasında eyvallah güzel bir şeye temas ettin.
Herkes kendini düzeltmeli.
Tabii ki onlar bize
Emri bil maruf nehy anil münker.
eyvallah. Onlar bize örnek olması gerekir. Çünkü bir lider olmak kolay değil. Bu eyvallah, eyvallah.
Onlar öyle biz biz yumruğu
Ben hepsine de saygı duyuyorum. Ben bugün Kılıçdaroğlu'na da saygı duyuyorum. Meral Akşener'e de saygı duyuyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a da saygı. Niye? Onların hepsi bizim ülkemizin insanı. Bu ülkenin refahı için, ülkenin teminatı için uğraşan insan.
Çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Ben teşekkür ederim.
Bir de eski siyasetçiler gibi e, biraz usluplu olsalar.
Sert mi, yanlış mı? Biraz daha üsluplu olsunlar.
Evet.
Daha güzel olsunlar diyorsun.
Daha güzel olsun tabii ki de.
Çok kötü. Kötü. Teşekkür ederim.
Siyasetçilerin üslübü hakiki vatanseven bak.
Mesela üslupları Tayyip Erdoğan diyor ki illet zillet ittifakı. Bay Kemal diyor. Doğru bir şey mi? Çünkü onlar da Cumhurbaşkanı.
Şimdi onlar da Cumhurbaşkanı olabilir ama şimdi gerçekleri konuşmak lazımsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin başından Kılıçdaroğlu gitmesi lazım.
O kendi işleri bizi ilgilendirmez. Şu an seçmişler delegeleri başında. Öbürü de diyor, öbürü diyor.
Ondan iyi, ondan iyi bir başkan gelmez. Tayyip'ten başka iyi bir başkan.
Ben dil söylüyorum. Dil dil. Mesela siyasetçinin birine dilleri. Mesela Sayın Devlet Bahçeli diyor ki İYİ Parti ip diyor. Öbürü diyor zillet dillet. Niye zillet ittifak desinler? Yani onlar da bir ittifak. E ne yapmışlar zillet ittifak?
Ya tamam da o
Bu ülkenin vatandaşları değiller mi?
hepsi vatandaş da onlar konuşmalarını daha iyi dikkatli davranmalar lazım konuşurken de.
Hayır, Sayın Erdoğan diyor ki illet ve zillet ittifakı.
Normal da sayılmaz.
Evet, dil biraz düzelsinler.
Heh, normal.
Çok teşekkür ederim.
Şu andakini mi?
Evet, bir konuşmaları illet zillet diyorlar. Bir konuşmaları nasıl?
Güzel, iyi buluyorum ben.
Birbirlerine karşı bence iyi değil. Mecliste özellikle. Yani örnek olmaları gerekirken e, birbirlerine karşı sertler. Evet, sinirlendikleri zaman e, koruyamıyorlar sakinliklerini diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ablacığım size de soralım, gelin.
Siyasetçilerin birbirine üslupları hiç de hoş değil. Özellikle ülkeyi yöneten tek adamın siyaseti tamamen bölme, kışkırtma, kaos ortamı. Önce kendini büyük tek adam düzeltmeli. Ondan sonra ondan sonra öbürleri.
Tamam, önce bir numara.
İllet, zillet, ondan sonra da yok efendim falan da bana oy vermediler. Şimdi Doğu bilmem nereye operasyona oy vermediler. Adama illet zillet yapıyorsun, ondan sonra oy istiyorsun. Bunlar yani bu ne turşu?
Ya biraz sert. Ben açıkçası Gandhi'nin hayatını okumuştum.
Evet,
ee, evet, ben onun hayatını okumuştum, filini okumuştum. Öyle bir sokak yürüyüşü olursa var ya, bence çok harika olur. Yani sokağa çıkanlar eğer sokağa çıkacaklarsa şiddete uygu, uğrasalar bile cevap vermeseler haklı bir mücadeleyi kazanacaklarına inanıyorum. Öyle bir inanç. Evet, çok harika olur. Yani ölse de bile.
Ee, siyasetçilerin birbirine karşı dilleri.
Çok kötü.
Kavgacı değil mi?
Çok fazla kavga ediyor. Hani birbirlerini dinlemeden, anlamadan konuşuyorlar. Çok karışık konuşuyorlar bir de. Aynen.
Şimdi uslup biraz yozmuş.
Yanlış.
Yozmuş. Yozmuş.
İllet zillet diyorlar vesaire diyorlar. Nasıl?
Aynen ben...
Biraz yumuşaması gerekir mi?
Aynen. Aynen.
Teşekkür ederim.
Çok kötü abi.
Çok kötü değil mi?
Aynen abi.